Merhaba arkadaşlar, ben Tarkan. Bugün sizlerle beraber rahatlatan slime videoları bölüm 4'ü çekiyoruz arkadaşlar.
Düştü mü bu, düştü mü?
Bölüm 4'ü çekiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer videoyu tekrardan 30 like, bu sefer 30 like istiyorum arkadaşlar. Gelirse arda arda üst üste iki tane slime videosu gelecektir. O zaman direkt videoya geçelim mi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bundan önceki videoya 20 like istemiştim ama ya dayanamadım, bir tane daha çektim üst üste şimdi. 20 like gelirse ama ayrıyetten çok mutlu olacağım. O zaman videoya başlıyoruz. Çok pardon. Burnum aktı ya. Özür dilerim arkadaşlar. Bu ne şimdi? Pamuk bu. Aa, bu çok rahatlatıyor. Kaldığımız yerden az önce. Metin çabuk. Bu arada arkadaşlar şöyle bir seri başlatacağım. Nasıl bir seri şimdi anlamadım da. Nasıl? Ha, sevdiğim şarkıları YouTube'da paylaşacağım yani kendi kanalımda. Siz de izlersiniz. Sevdiğiniz mi sevmediniz mi yorumlara yazarsınız veya like'la belirtirsiniz. En sevdiğim şarkıları paylaşacağım yani YouTube'da. Böyle bir seriye başlatacağım. I want benzin çabuk. I want Mastercard. Aa, bu çok rahatlatıyor. Slime zıplar mı ki? Bu da rahatlatıyor. Şuna pamuk dökmüş galiba bu da. Bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. Mesaj geldi lan.
Oha.
He.
Baksana korumada. Bu ne oğlum, çok güçlü.
Ha, bu arada yanımda şey var. Pro oyuncu Muhammed var. Hoş geldin. Ya şarkı söyleme bak. Uyardım seni.
Ne yapayım bağımlılık? Bu arada bağımlılık beynimiz yönetiyormuş bağımlılığı.
Recep buraya <laughs> 30 like istemiştin galiba, değil mi?
Yes.
Ben tamam o zaman. Yalnız söyleyeyim bu arada tekrardan kim var biliyor musunuz? Beyza ve Miraç var. Bir de Proje Muhammed var.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Dü dü dü.
Aralarında kaldım. Onların yanında çekiyorum bu videoyu. Onlar da izliyor hem.
Burası bizim ev.
Yok dedemin evi. <laughs>
Ne yapayım dedemin evi.
Proje Muhammed'lerin evi arkadaşlar.
Bu arada Ahmet Hakan dedeme alışmış dedeme demeyi.
Yok dedemin diyor.
Hep dedeme, hep dedeme.
Evet. Diyor ki ikide bir. Yok dedemin.
Yok dedemin sakayı
Evet. Tövbe tövbe. Ben öyle bir şey demedim ya.
Sen kıllı mı?
diyor. Arkadaşlar şey
Ben sadece yok dedemin diyorum. Öyle bir şey demiyorum. Yok dedemin sakalı diye bir şey demiyorum.
yok dedemin sakayı.
Kıllı mı?
Ben öyle bir şey dedim yok dedemin sakalı diye.
Deme.
Sadece yok dedemin demiyorum mu?
Yok dedemin diyor.
Oğlum video akıp gidiyor şu anda.
Evet, daha yeni mi gördüm? Bu da slime'a benzememiş. Ele yapışıyor çünkü. TS yapmış Trabzonspor.
Kim yaptı?
Ha?
Krado, verada.
Karado barada. O ne ya? Hadi ya abi, bitmek bilmedi şu. Başka slime videoları arayayım ben de o sırada. Ha, şunu izleriz bari. Ha, buldum, ne izleyeceğiz. İzleyelim şimdi, büyük ekran yapalım arkadaşlar. Proje Muhammed de kanalına slime videoları açacakmış arkadaşlar da onu söylüyor.
Evet.
İzin aldın mı? Ne oluyor bana? Ay sana.
Ama aldım işte.
Ben evet diye bir şey demedim.
Yalvaracağım mı?
Tamam bir çek. Ne olacak ya? Tüm YouTuber'lar zaten öyle. Minecraft videosu çekmem yok.
Var. Bu Vicenet.
Ha. Ya meraktan. Kürşat TV. Ha, Kürşat TV çekiyor muydu la?
Çekiyor.
Ha, Kürşat TV diyorum. Şey diyecektim. Neydi ya? Duymaya kalmasın ya meraktan bir de şeydi. Neydi? Neydi?
Merak tüneli.
Miraç'ın tableti düştü arkadaşlar.
Çatladı. Şaka.
Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Samsung'da her şey hiçbir şey olmaz.
Yok. <laughs>
Şu an arkadaşlar göstereyim herhalde. Ama
Başlattım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu duraklatasım geldi de. Devam ediyoruz.
Ya salla. Oha. Ateş fırlatıyor. Oha. Max level.
Yo. Do you like it on the back?
Ateş fırlatıyor. Bu ne lan?
Şunu izleyelim.
Ne oğlum? Allah senin belanı versin.
Bu ne lan?
Black mı?
Bu ne lan?
Çocuk like atın diyor.
Abicim bu ne şimdi <laughs> ya? Like atın.
Ne oluyor oğlum?
Evet, like atın arkadaşlar.
Çocuk ne yapıyor?
Ha?
Ölmüyor bu. Verata, Verata. Velet 3 tane okçu çıkardı.
Velet mi?
Velet of Türk.
Velet o, velet yan velet.
Lan gıcıma gidiyor, yapma şunu.
<laughs> Arkadaşlar Pro'nun <laughs>
Ben SOA'da fanımı gördüm.
Attın attın.
Gerçekten.
Attım.
Tabii sen de hayatında hiç fanını görmedin. Gerçek hayat.
Ben gördüm sanki.
Gerçek hayat. Gördüm SOA'da.
Recep.
Oha. Kaç tane okçu çıkardı.
Ne oldu?
Hepsi de şu büyük kitapta. Çok güçlüyüm ha ben. Sen de eşit güçlükteyim. Hem de bir günde.
Hı hı. Bu kapışsak seni yenerim ha.
Kapışmak yasak. Şu anda video öldü.
Niye?
Video ile ilgili şöyle.
Ya bu ne ya? Hiç rahatlamadım.
İnsanın rahatlaması için içinin geçmesi lazım.
Bundan sonra vlog çekelim mi?
Çekek.
Tamam arkadaşlar, vlog çekeceğiz.
Bodrum.
Gerçek yüzümü göreceksiniz. Evet arkadaşlar.
Kapatamam.
Ayakkabı koysana. Ağamı koydum buraya, araba gönderdim.
Bu slime'a hiç benzemiyor ya.
Ayakkabı söküyordu.
Değil mi yani? Cıvık olmuş biraz.
Yine belki filtre arasında ama.
Ben arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Vlog videosu gelecek birazdan. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.